Aha arkadaşlar, buydu ya, geçen izleyemedik. Have you seen this one? Okay, this is, bir dakika, bir dakika. Bu arkadaşlar, bu. 8 dakikalık that boom is this, right?
Boo, boo, boo. Okay, so you're saying this, this, this?
Yeah. 8 dakikalık video. Bunu ben bak 2015, evet, ilk çıktığı zaman izlemiştim. Çılgın bir video. Çılgın.
Walmart brawl?
You're literally gonna fucking lose your shit. Bak, look at this. Bakın arkadaşlar. Bu video işte olay yerini ve arkadaşlar, olay yerini kontrol edemediğin zaman daha da büyüyor. Göreceğiz şimdi. When you don't control the scene initially, shit gets out of hand. You'll see it right here. It's crazy.
Is that two cops?
Two cops.
Okay.
Yep, two cops on scene.
Oh, yeah, it was calm until they arrived.
Oh yeah.
Fuck. Those two are fighting each other. They're not even cops.
Yeah.
Oh.
Yep.
Are these two family members fighting each other?
Bak bak bak. You see this? Arkadaşlar, görüyor musunuz polise?
Uh-oh.
Polis tuttu. You see that? Insane. You gotta start. I'm sorry.
You can let those two fight each other. You need to get your cops safe.
You have to start using your weapon.
Yes.
Those two, ben arkadaşlar o iki tane var ya, ben o ayağa kalkmış polis olsaydım, o yerde iki kişi var ya, polisin üzerine çıkmış polisi şey yapıyor. Onlara ben ateş açardım. Şahsen.
Jesus. Yep, he's going for it.
<laughs>
Where's the other cops?
He's just fucking tasing somebody, but his partner's.
Yeah, who's he tasing? His partner's still fighting.
Abi baksana arkadaşlar, bu bir elektroşok yapmış. Burada partneri 2-3 kişi tarafından dövülüyor.
And where's the other two?
I have no idea what's going on. Manyak bir olay.
This is frustrating. Okay. Oh, they got him by his face.
Yeah. Look.
Jesus. Those cops are standing there. Look at this cop.
Bir dakika ya. Geriye alalım.
This cop's getting his ass kicked and the other two are just standing there.
Yeah.
Okay, we're tasing some more people. You're hitting children.
Burada görüyorsunuz arkadaşlar, eğitim, eğitim, eğitim. Bu polislerin eğitim olayını ben <laughs> sorgulamak istiyorum. Manyak eğitim çok kötü. Bak Türkiye'de mesela ben bazı videolar izliyorum, bu şekilde yorum yapıyorum ya sizlere. Hani işte polis bence böyle daha yapmalı, daha iyi kontrol falan. Aynı yorumu burada yapıyorum. Rezillik. Yani gerçekten buradaki polisler olayı yerini hiç kontrol edemiyor. Bayağı taktik olarak kötü şeyler yapıyorlar. Partnerine backup falan yapmıyorlar. Görebiliyorum yani. Aynı yorumları buradaki yapıyorum. Bu Arizona'da olan bir olay. Devam edelim. <laughs> Fazla yorum yapacak çok şey var ama hepsini yapamayacağız. İzleyelim direkt.
Do we know what the initial response was for?
Yeah, disorderly conduct.
Mm-hmm.
Yeah, fuck you.
So why don't you fucking get down on the ground and shut the fuck up?
Children. Step it up, guys.
You're being a Nazi. You all need to get down on the ground right now.
Insane.
This is...
Nobody does. Spray. They got sprayed. You see that?
Yeah, good.
Biber gazı yapmışlar. Oh! Bir dakika.
You just punched his brother in the face?
Bir dakika arkadaşlar. Şu polis halen... There's a cop on the ground that everybody's beating.
Oh my fuck.
Görebiliyor musunuz bak, polis yerde, bir sürü kişi onun üzerinde. Öteki polisler nerede? Manyak yani öteki polisler. Bak bu polis benim üzerinde. Şurada bu polisin silahını çıkartıp şuna ateş etme hakkı var. He can fucking fire at this guy right now.
Where are the other... Yeah, absolutely.
Ama öteki polisler de var. Kimse yardım etmiyor. Çok manyak. Çok kötü. Ev arkadaşım Aaron eski polis bu da. Amerikan polisi kendisi. Ha, oh, silah.
Oh shit, yeah, he's on his back on the ground.
Did you hear shots fired? I heard.
I heard, yeah, it sounded like it. Whoa, whoa, whoa. Dude.
Oha.
Oh, he just kicked him in the... Okay, good. He's kicking the guy.
Yeah, you can do. You.
Yeah. No, I thought he kicked his own cop buddy in the face, but he was kicking the guy on top of him.
Oh, I see, I see. Arkadaşlar burada polisin %100 yetkisi var. Kafaya diz, yüze tekme, her türlü vurma, silahını kullanma.
At this point, any force is justified.
Şu anda yani kafasına sıkmaya kadar bile yetkisi var polisin şu anda burada. Yasalar çerçevesi içerisinde, haberiniz olsun.
Was somebody shot? Oh.
Ooh.
This is insane.
Yes. Ooh.
Oo, polisin silahını almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, silahını çıkartmak zor.
He's got his gun out.
Bak bak, elinde silah var.
Somebody's gonna get shot.
Ben bunu elindeki şeyi sanıyordum. El feneri sanıyordum, el feneri. Halbuki silahıymış. Bak şu elindekine bak arkadaşlar. Silahı bu. Ben bunu el feneri oldu sanıyordum. Silahına bağlı olan el feneriymiş bu. Bak. Tekrar. Bak, elinde silah var. Bak. Oo, bak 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 bak, görebiliyorsunuz. He's fucking holding the gun. The other guy.
Yeah.
Şu adamın eline bakın arkadaşlar. Şuradaki el. Polisin silahının üzerinde. Bak, dikkatli görün bakın. Bak, tutuyor. Bak. Bak. Did you see that? Did you see this hand was on the gun?
He's gonna get shot.
Watch. Watch the hand. He's pulling it. Watch the hand.
Oh yeah.
You see that?
Yeah, he's gonna get shot.
Silahını tutuyor. Aa, doğru ya.
Is our thing blocking them?
Ay anasını satayım. Yeah, how the fuck? Bir dakika, onu küçülteyim.
Oh, we're in the worst spot possible.
Böyle bakacağız o zaman. Şey yapacağız şunu. Tamam, şimdi gördüm. Bir dakika, geri alacağım, geri alacağım. Bir dakika. Bakayım şimdi nasıl? Bir dakika. Şimdi, evet, şimdi daha iyi. <laughs> Kameradan göremiyoruz. Bir dakika, geri alacağım. Bak, yerde polis kavga ediyor falan. Burada bu polise elinde silah var. Polisin silahı kılıfından çıkmış. Üzerindeki iki kişi polisin silahını almaya çalışıyor.
You can, if you don't make it full screen, you can pull it over to the right.
I can't, I don't know how to do that. Ayarladım. Silah patlıyor. Bak, polisin silahını almaya çalışıyor bak. Polis şu anda silahı kılıfta çıkmış elinde. İki kişi polisin silahını almaya çalışıyor. Polis de silahını vermemeye çalışıyor tabi. Like he's just trying to protect his gun.
Yeah, if somebody goes for your gun, you shoot them.
Yeah. Bak bak. Bak.
Somebody's been shot at this point?
Silah. No, I don't know.
Okay.
Elde silah. Polis tutmaya çalışıyor. Bunlar da silahını almaya çalışıyor polisin. Burada bak, şu tekmeyi atan polis var ya, I have to fucking say this. Şu tekmeyi atan polis arkadaşlar. Bak, söyleyeceğim şu anda biraz kanınızı dondurabilir. Ben sadece eğitimler içerisinde yasaları biliyorum, eğitimleri biliyorum. Şuradaki şu polis gelip silahını çıkartıp şu polisin üzerinde silahını almaya çalışan iki kişinin kafasına tek tek sıkabilir. I was like, this cop can just simply walk up and shoot those two in the head to just fucking eliminate them because they are actively trying to take the cop's gun.
Yeah. Mm-hmm.
Çünkü bunlar polisin silahını eline atmış, almaya çalışıyor. Bu polisin yasalar çerçevesi içerisinde bunlara sıkıp hemen işlerini yani etkisiz hale getirme yetkisi var. Ama tabii yapmıyor, tekme atıyor falan.
Bakacağız. Look at the gun. Look.
He's still fucking fighting for his gun.
Huh?
I feel like the cop's doing a lot of standing there. There you go. There you go. Get him off of him.
Yep. <gasps> He fired it.
He tried to fire at him. It clicked.
Arkadaşlar görmediniz.
He aimed right at him.
Arkadaşlar. Kesinlikle. Bak arkadaşlar. Bir şeyi görün şurada. Polis silahını kurtarıyor adamdan. Silahı şey olmuş. Tepme mi? Yok, tepme değil.
One guy died, somebody said.
Yani ne oluyor?
It's not empty. It's probably a misfire.
Yo, silah ne oluyor? Tutukluk yapmış. Tutukluk yapmış. Bak. Bak silahı tutukluk yapmış. Silahını düzeltiyor şey yapıp. Şuna bak, şu kişiye doğrultuyor silahını ve tetiği çekiyor. Vurmak istiyor polis. Bak. Gördünüz mü? Klik. Tetiğe basıyor ama silah patlamıyor. Bak şimdi bu ellerini kaldırdı. Görüyor musun?
Now he's got his hand raised.
Ellerini kaldırmış. Tamam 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 diyor.
Good, then fucking get down on the ground and stop attacking.
It's insane.
So that guy, yeah, somebody's already been killed.
Hı.
This is madness.
Yerde vurulan birisini görüyorsun. Bu da polisin silahını almaya çalışıyordu. Buna vuruluyor.
That's not a cop. Is it? No, okay, there's three cops. Okay, there's all four cops.
Tamam. Polisler geldi.
Okay, we got more cops on scene. Is this cop injured? The one that hasn't gotten up off the ground yet?
Yeah, he got beat the shit out of it. They beat him up.
Dude.
This is insane.
Yeah, these people are still actively attacking the cops. Is that like the mother or something? The female that was with the crowd, I think, by the dead guy?
Yeah. Yeah.
I wonder if this guy got like stabbed or something, because the other guy looks like he's providing some type of aid.
Mm-hmm.
Or shot himself in his own leg.
Yeah. He may have shot himself, exactly.
Yeah.
Or
He's still got his fucking gun out. Get down on the ground, dude.
Yeah.
Why is everybody still walking around?
Arkadaşlar, polislerin olay yerindeki müdahalesi o kadar kötü ki. O kadar kötü ki ondan dolayı böyle. Yani anlatacağım birkaç şey.
Cuff. Cuff one at a time. Start cuffing them.
This is insane.
This is madness. Okay, it looks like they're finally... Nope, still just wrestling.
Yeah.
Fucking cuff them.
It's fucking insane.
Shit fest. This is madness. Dude, that dude is still fucking fighting.
You gotta go hands on at one point.
Yeah, cuff him.
Like right there, these fucking two guys gotta get him. That cop is definitely shot.
There we go. Yeah.
Yeah.
Where's an ambulance?
It's insane. It's insane.
Oh yeah, they cut his pant leg off.
Yeah. Ah, başım ağrıdı.
Everything about this is so frustrating. From the first moment that those second two officers arrived, this it's just been chaos.
Arkadaşlar, yani burada tek geriye bile almayacağım. Neyse bakayım. Burada polis silah neden tutukluk yapıyor? Çünkü silah yakından ateş ettiğin zaman o sürgü geriye gidip gelemiyor ya. Ondan dolayı tutukluk oluyor. Tabii kavga esnasında normal bu. Walmart.
Somebody's top comment, when you're living in Walmart parking lot, but you can't afford enough beer for the whole family.
<laughs> True. Video, watchguardvideo.com. I mean, I don't know who, somebody died here. Arkadaşlar,
Yeah, that dude that's been motionless forever is probably dead.
şu polis biliyorsun bu arkadaş öldü zaten, polis de öyle görünüyor ki bu olay içerisinde kendi ayağına, yani polis mi sıkıyor, öteki kişi silahını alıp ondan dolayı bir şekilde silah patlıyor, kendi ayağına vuruyor. Bu şuradaki şu adam o kadar şanslı ki. Çok şanslı çünkü polis aslında bunu vurmaya denedi. Silah tutukluk yaptı. Manyak olay. Manyak olay şu. Bak nasıl başlıyor.
Oh, you went back to the beginning?
No, I'm just not going to show everything. Just the initial part.
Yeah. Immediate madness. Those there's right here, these two guys in the front, they're fighting each other.
Exactly. That's some.
That's the cops' moment to cuff when it's like one-on-one back there, cuff him. They should immediately start picking off and cuffing.
<laughs> It's hard.
I know it's not easy to Monday morning quarterback, but Jesus.
It's hard. You can't cuff when somebody's fighting. Bunu demek istiyorum arkadaşlar. Ben polisler kötü dedim ya, o sonrakinden bahsediyorum.
Let those two fuckers fight.
Burada şu polislerin yapacağı fazla bir şey yok. Sadece kavgaya müdahale etmek. Yani
Somebody said don't play it again. We're not going to do the whole thing again.
burada polislerin yapacağı fazla bir şey yok. Çünkü <laughs> 3 tane polis var, 4 tane polis var, bir sürü kişi var polislere saldırıyor. Yapacak fazla bir şey yok. Kavga etmekten başka çaresi yok. Sonradan birçok polis geldi ya, oradan sonra bayağı kötü oldu yani. O polislerin müdahalesi biraz değişmeliydi. Ama manyak.